Şöyle atıyorum bunları. Çok fazla inceleyemeyeceğim. İnce detaya giremeyeceğim. Bakın böyle dolu. Şunlar bak çürümüş fasulyeler içinde. Onları da ayırmıyorum, atıyorum içine şeyleri. Gübre olsun, çürüsün yerinde gübre olsun. Şimdi kapatayım onları. Şöyle atıyorum bunları. Çok fazla inceleyemeyeceğim. İnce detaya giremeyeceğim. Bakın böyle dolu. Şunlar bak çürümüş fasulyeler içinde. Onları da ayırmıyorum, atıyorum içine şeyleri. Gübre olsun, çürüsün yerinde gübre olsun. Şimdi kapatayım onları. Evet, ikinci sırayı da yaptık. Belli oluyor mu bilmem. Evet, atıyorum yine. Daha bir iki sıra yapacak mı? Çok yani. Bir sıra daha işelim. Evet, madem işlenmeye başladık, işlenelim. Hastalığı da atarız belki. Şu elimde gördüğümüz tohumlarda değişik bir şey. Belki biliyorsunuzdur ama bizim burada çok var. Eyvah, ben o kabağı çiğnemişim ya orada. Tüh tüh tüh. Üstüne basmışım ben bunun. Eyvah eyvah. Dur şimdi suları ben onu düzelir. Tüh yazık. Eyvah eyvah. Hiç dikkat etmedim ki. Haldır huldur iş yapıyorum. Bunlar işte böyle börülce gibi yuvarlak oluyor. Ondan sonra börülce mi desem fasulye mi desem neredeyse yani yarım metre oluyor uzunluğu. Çok tatlı oluyor dedi annem, istemiş komşudan, bana da verdi. Şimdi bunları böyle ağaçların dibine ekeceğim. Şu kayasının dibine ekeceğim. Bunların diplerine ekeceğim bu ağaçların. Hatta şu eriğin bile ekeceğim yani, eriklerin bile. Şu kuruyan vişnenin dibine ekeceğim. Çünkü çok sarılıyor bunlar. Sarılan bir şey. Oralara sarılsınlar yani.
Sarılsınlar olsunlar. Bakın burada bir tane de kayası var. Şunları bir şeyin içine koyabilsem, bir tabak gibi bir şey bulsam. Çiçek altlığı falan koysam. Çiçek alt tabağı. <laughs> Şurada var. Bakın bu bamyalar da ıslanmış. Ne oldular bilmem. İçinde cücüklemediler mi bilmem. Islanmış hayvanlar. Aa, kimisi cücüklemiş. Tüh, yer olsa da eksek ama yer yok. Dur bakalım. İnsanın bahçesi büyük olacak ki. Şöyle bir iki dönüm avlunun önü, evin önü yani avlu olacak, bahçe olacak. Her şeyi ekeceksin, fidan ekeceksin, yiyecek ekeceksin, çiçek ekeceksin. Hepsine yer ayıracaksın yani. Ama maalesef bizim buralarda yok. Bazısının var canım, tarlaya yakın evleri olanların çok büyük bahçeleri. Şöyle üçer tane atayım bakayım ne olacak. Çok derin gömme dedi annem bana. Çok derin gömmedim. Hemen üstüne böyle arttırıverdim. Çabuk çıksınlar bir de çürümesinler. Ana ağacın kökleri var. Üçer tane, üçer tane. Şöyle bir de şuraya ekeyim. Şöyle üç tane. Tohumlar da bir küçücük. Ay, şu eriğin altına da eksem mi acaba? Olur mu? Hiç güneş görmeyecek orada ama. Şunu ekeyim. Üç. Şuraya ekeyim. Bakalım inşallah olursunuz. Biz de sizi yeriz inşallah. Afiyetle. <clears throat> Şunun dibine de ekeceğim şimdi.
Şuraya gelecek mi acaba? Gelin bakalım, belki olur. Oraları da çok ıslak. Fasulye tohumu da fazla ıslığa dayanamıyor. Fazla su olunca çabucak çürüyüveriyor. Şuraya ekeyim bakayım. Şu tele sarılsın. Çıkarsa, olursa. İnşallah olur. Ne diyelim? Bir de şuraya ekeyim bakayım. Şuraya ekeyim, şu duvara sardırırım. Bir kök ekeyim bakayım. Şuraya. Şöyle ekeyim, bu duvara böyle sardırırız. İple, şurada demiri iple bağlayıp hallederiz. Hadi bakalım. Hatta iki kök ekeyim şuraya da ekeyim bir tane. Üç. Bakalım. Dört tane kaldı. Bu dört taneyi nereye eksek? Sabah da belim ağrıyordu. Krem sürdüm. Korse bağladım belime. Şimdi sıcağa çıktık ya, yanıyor korseden arkam. Sırtım yanıyor. Of, acıdı çok. Çok yandı. Yandı, yandı, yandı gitti. Nereye eksek acaba? Dört tane tohum. Ha? Şunun dibine eksek mi acaba? Olur mu? Gölge mölge dedim ama. Bir denemasyon yapalım. Taş, taş, burası taş. Yok, yok, öteki yere ekeyim. Burada katiyen olmaz. Şu eriğin altına ekeyim. Karşıdaki yere. Of, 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 of. Yanıyor, yanıyor, sırtlarım yanıyor. Şu eriğe eksem olur mu acaba? Bunun da altı o kadar şey ki. Şuraya ekeyim, şuradan ağaca sardırırız. Dalına. Dur. Üç attım birine. Hadi bakalım şimdi. Şöyle nereye atalım? Yanına atayım bir tane. Zaten iki tane kaldı. Haydi bakalım.